Değerli arkadaşlarım, sağlık ve sıhhat dileyerek yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü e, gündem konumuz Anthony Joshua ve Tyson Fury. Bu iki önemli isim, iki şampiyon karşı karşıya geldiğinde sonuç ne olur? Bununla ilgili dün e, Evander Holyfield bazı açıklamalar yaptı. Ben kısa bir bilgi paylaşmıştım arkadaşlar. Çünkü dün çok e, geç olmuştu. Video yapamadık. E, aslında bu soru iki ay kadar önce Teddy Atlas'a soruldu. Ekran görüntümü de paylaşayım. Teddy Atlas da bununla ilgili bazı açıklamalarda bulundu. Ve dün itibariyle de Evander Holyfield'la tekrardan e, bu soru gündem konusu oldu arkadaşlar. Ee, önemli açıklamalar. Bakın hani her zaman birçok kereler bana yorumlar yapılıyor. Neden bizde de yani bugün yurt dışındaki gibi çok başarılı şampiyonlar, önemli isimler bizden neden çıkmıyor diye. Arkadaşlar aslında bunun cevabı bu bizim yapmış olduğumuz videoların içerisinde gizlidir. Ben bunları anlatmaya çalışıyorum. Çünkü Osmanlı'da bir tabir vardı. Deve dişi gibi adam tabiri vardır. İşte bu deve dişi gibi adamlar çok önemli açıklamalar yapıyor arkadaşlar. Bu açıklamaları iyi dinlemek lazım. Hani yani gözü kapalı hayranlık, işte ne bileyim e, kötü de yapsa işte çok harikaydın, iyiydin, mükemmelsin gibi yorumlar bizim sporcularımıza zarar verir arkadaşlar. Yani kötüyse kötü diyeceksin ki adam da kötü olduğunun farkına varsın, adam kendini bir düzeltsin. Çünkü öyle enteresan yorumlar yapılıyor ki ben bazen diyorum ki herhalde yanlış bir maçı izliyorum ben. Ee, bazen bu düşünceye e, daldığımda oluyor arkadaşlar. Da ben yorumlarımda devam etmek istiyorum. Şimdi Evander Holyfield açıklama yaptı. Evander Holyfield dedi ki Anthony Joshua Tyson Fury'den daha iyi bir boksördür. Ee, ama dedi Tyson Fury'nin zihinsel gücü uç noktadadır dedi arkadaşlar. Böyle bir açıklama yaptı. Sky Sports'a konuştu Evander Holyfield. Ve <clears throat> Holyfield'a soru soruldu. Ee, Tyson Fury ve Anthony Joshua sorusu kesinlikle şüphesiz e, Tyson Fury dedi. İnsanlar arasındaki farklılıklar çok sıkı çalışmayla ilgilidir dedi. Yani sıkı çalışmak fark yaratır. Joshua belki dedi tüm boksörlerin en iyisidir dedi. Wow. Ama Fury ile bunu asla bilemezsiniz dedi. Çünkü Fury'nin kolları uzun, attığı yumrukları göremiyorsunuz ve he can make adjustments. Yani çok farklı oyun planları kurabiliyor, kendisini çok değiştirebiliyor, ayarlayabiliyor anlamında. Adjustments biraz kelime anlamı çok farklı, çok zengin bir kelime. Ve boks mental bir spordur. Ee, ve mentali olaraktan, zihinsel olaraktan kim güçlüyse kazanan odur diyor ve zihinsel olaraktan güçlü olmak e, fiziki özelliklerden daha ağır basar diyor arkadaşlar. Çok önemli.
Ve yine devamında insanlar bana baktıkları zaman beni dövebileceklerini düşünüyorlar. Bu da benim nasıl görünmemle ilgili diyor. Ee, Fury ile de aynı şeyler geçerli. Fury'ye baktığınız zaman e, onun da e, çok şeyler yapacağını düşünemeyebilirsiniz. Ama Fury birçok kere kendisini kanıtladı dedi arkadaşlar. Çok çok önemli bakın. Bu açıklamalar çok önemli. Çünkü aynı açıklamaları Teddy Atlas'a da Teddy Atlas da aynı açıklamaları yaptı. Çünkü soruldu Joshua mı Fury mi diye. Kesinlikle dedi Fury. Zihinsel anlamda Fury dedi çok güçlü. Joshua'yı da dedi tabii ki Andy Ruiz'le yapmış olduğu rövanş maçında çok bambaşka bir Joshua gördük. Kendisini moleküllerine ayırmış, tekrardan birleştirmiş. Akşamdan sabaha çok farklı bir boksör oldu. Bunlar dedi gerçekten imkansız olan şeyleri başardı. Ee, çok harika bir e, mücadele verdi ama dedi e, benim e, favorim kesinlikle dedi Fury. Şimdi arkadaşlar bu adamlar dedik bir şey anlatmaya çalışıyor. Ben öncelikle e, her iki boksörün geçmişte yaşadığı e, yani maçlarında yaşadığı önemli kritik e, dönüm noktaları var. Bunları sizlere aktarayım. Bir kere öncelikle Anthony Joshua'dan ben başlamak istiyorum. Anthony Joshua e, Dillian Whyte'la bir maç yaptı. İngiltere'de eleştirilere maruz kaldı arkadaşlar. Çünkü sıkıntı yaşamıştı o maçta. E, bıçak sırtıydı diyebiliriz. E, daha sonra e, Alexander Povetkin'le yapmış olduğu maçta hatta basın toplantısı yapıldı. Basın toplantısında bildiğiniz gibi mükemmel bir zafer kazandı ama İngiliz bir gazeteci Anthony Joshua'ya dedi ki "Hey man, you did buckle" dedi. Yani sen eğildin, büküldün anlamında. Anthony Joshua da dedi ki "No man, I didn't buckle." Yes you did. Adam bu şekilde de karşılık veriyor. Evet yani orada bir zayıflık gösterdin diyor. Anthony Joshua'yı eleştiriyor ve dolayısıyla bunlar çok güzel şeylerdir arkadaşlar. Yani Anthony Joshua da desin ki ha ben, ben hatalar yapıyorum, bir daha bu hatayı yapmayayım. İşte bizde bu tür durumlar olmuyor arkadaşlar. Bizde yani ne bileyim adam kötü bir performans sergilese bile adama diyoruz ki yok harikaydın, muhteşem yorumlar yapılıyor. Bunları yapmamak zorundayız arkadaşlar. Bu şekilde başarıya ulaşamayız. Bunun sonu başarı değil. Ya bu kendi söylediğimize kendimiz inanırız. Bu bunun gibi bir şeydir. Ee, şimdi mesela Tyson Fury'ye bakıyoruz arkadaşlar. Tyson Fury bugün baktığımızda Deontay Wilder gibi çok tehlikeli bir adamla iki sefer maç yaptı. İlk maçında iki sefer knockdown oldu biliyorsunuz. Ve tekrardan kalktı. Sıkı bir şekilde mücadele verdi. Bildiğiniz gibi knockdown olduğu zaman boksörler genellikle ne olur? Hani ayağa kalkarlar, işte rakibe sarılaraktan ötelemeye çalışırlar. Hani knockout olmamak için zaman kazanmaya çalışırlar ama Fury ayağa kalktı. Yani yavaşlamak değil, ne bileyim hızı düşmesi değil, bambaşka bir kişilik cereyan etti arkadaşlar. Muhteşem bir şekilde e, Wilder'a karşı mücadele etti. Gerçekten e, bütün boks camiasını şaşkına çevirdi. Bunu zaten ben yeri geldiği zaman bütün önemli isimler de zaten bundan bahsediyorlar. Bakın Teddy Atlas açıklamalarında e, Deontay Wilder dedi. Deontay Wilder tamam belki de dedi tarihin en sert yumruk atan boksörü değildir. Belki dedi adam, bakın tırnak işareti yapıyor böyle. Ama dedi en sert yumruk atan boksörler arasındadır dedi. Dolayısıyla Tyson Fury e, Thor'un çekicini yedi ve tekrardan ayağa kalktı. Bir kere Tyson Fury'nin darbelere karşı göstermiş olduğu reaksiyonu artık biliyoruz. Bu artık belli. Ama Anthony Joshua'nın bildiğiniz gibi mesela son e, işte örnekler verdik. Dillian Whyte maçını verdik. Povetkin maçını verdik. Andy Ruiz maçı var yakın bir zamanda. Andy Ruiz'den almış olduğu yumrukla kafasının yanına yumruk aldı. E, ve bir daha kendisini toparlayamadı arkadaşlar. Yani e, yürek olaraktan Anthony Joshua oradaydı. Mücadele verecekti. E, ama bacaklar buna izin vermedi arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar çok çok önemlidir. Ha şu, şu detayı da kaçırmamak lazım tabii ki. Bazı açıklamalar var işte Deontay Wilder e, Tyson Fury'yi ilk maçta sol kroşesiyle knockdown etti diye. Hayır. Sağ yumrukla asıl darbeyi aldı. Zaten düşüyordu. Sol kroşe sağ yumruğu takip etti Deontay Wilder e, o maçta. Dolayısıyla da sol kroşe olmasaydı da zaten Tyson Fury düşecekti. Ha, sol kroşe olayı biraz daha dramatik knock, e, knockdown haline getirdi. Ama adam kalktı ve mücadele verdi. Az çok tahmin edebiliyoruz. Ama Anthony Joshua da onu da az çok tahmin edebiliyoruz arkadaşlar. E, darbelere karşı nasıl tepki verdiğini bilebiliyoruz. Şimdi bir de şurası çok önemli. Deontay Wilder'dan tek yumrukla knockdown oldu Tyson Fury. Şimdi Anthony Joshua Vladimir Klitschko ile maç yaparken e, o Anthony Joshua'nın meşhur üçlü kombinesi vardır. İşte ne bileyim sağ aparkat, sol kroşe e, gibi. E, şayet Tyson Fury böyle bir üçlü e, kombinasyona denk gelse acaba reaksiyonu ne olurdu diye. İşte buralar önemli konular arkadaşlar. Şimdi Anthony Joshua tamam Vladimir Klitschko'yu üçlü kombineyle yakaladı ama Tyson Fury'yi yakalayabilecek mi? Bir de bu önemli. Çünkü baktığınız zaman Vladimir Klitschko ile Tyson Fury de maç yaptı ve Tyson Fury Vladimir Klitschko'dan çok çok üstündü. Anthony Joshua Vladimir Klitschko'yu yakaladığı gibi Tyson Fury'yi yakalayabilecek mi? Sonuç olaraktan arkadaşlar ben şunu e, ifade etmek istiyorum. Evet. E, çünkü Evander Holyfield orada bir şey diyor arkadaşlar. Baktığınız zaman hani e, insanlar dedi bana baktığı zaman e, beni dövebileceklerini düşünüyorlar.
E, ama dedi hani ring içinde hiç bu böyle değil. Tyson Fury'de de öyle. Bakın ring içindeki zihinsel güç başkadır. Ring dışındaki zihinsel güç başkadır. Evander Holyfield bunu söylemek istiyor. Mesela Tyson Fury'ye işte ring dışında baktığınız zaman tamam belki bir şeyi başaramayacakmış gibi görebilirsiniz ama ring içinde hiç öyle şeyler olmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla da e, Anthony Joshua bana göre ring dışında zihinsel olarak daha güçlü. E, bu şeyi verebiliyor. E, bunu gösterebiliyor ama ring içinde kesinlikle ben Tyson Fury diyorum. Ben de Tyson Fury'nin yerinde olsam Thor'un çekicini yedim abi. Bundan sonra beni kim durdurabilir ki? Bakın bu düşünce çok önemli bir düşüncedir arkadaşlar. Şimdi halk arasında bizim kullandığımız bir deyim var Anadolu'da. Hani deli gücü derler ya. İşte deli gibi güçlü, işte deli cesareti var adamda. Aslında bunlar zihinsel olaraktan kişinin gücünü gösteren deyimlerdir. Bunu demeye çalışıyorlar arkadaşlar. Yani bildiğiniz hani böyle işte klinik delinin gücü anlamında değil. Bunlar aslında zihinsel olaraktan güçlü olmanın e, deyimleridir diye düşünüyorum. Arkadaşlar Teddy Atlas'ın da dediği gibi bakın ben e, çok önemli isimlerle ilgili bilgiler veriyorum. Bu spor bireysel olaraktan verilen bir mücadeledir. Futbol gibi, basketbol gibi diğer böyle e, ne bileyim takımla yapılan bir e, ekip maçı değil. Dolayısıyla tamamen bireye kalmış bir şeydir. Fiziki özellikler işte bir boksörün işte çok kaslı olması, çok iri olması bunlar gerçekten hiç e, detaylar değil arkadaşlar. Bunları sabahtan akşama kadar, akşamdan sabaha kadar konuşuruz. Dolayısıyla da rakibinize karşı e, dezavantajınızı e, avantajınız olan şeylerle e, dezavantajlarınızı da avantaja çevireceksiniz. Ne bileyim onun boyu uzundur, senin sen hızını yükselteceksindir. Bunun gibi. Yani bunları işte rakibe göre oyun planları kuraraktan yapmamız gerekir ki ünlüler de zaten böyle diyor. Ha, ben tabii ki yine e, dediğim gibi bunlar çok çok önemli isimler. George Foreman biraz daha böyle politik, hani biraz daha ortada bir yorum yaptı. Dedi ki hani üçü de dedi, hatta dördü, Andy Ruiz'i de ekledi. Bunun dedi dördü de dedi gerçekten çok e, başarılı e, sporcular. Bunlar dedi birbirleriyle maç yaptıkları zaman hani bir yazı tura atmış gibi olur dedi. Yani bilemezsiniz hangisinin e, kazanacağını ama dedi bunlar birbirlerine üstün gelirler. E, belki dedi birisi yenilir ama o tekrardan geri gelebilir ve Deontay Wilder örneğini verdi. İşte ben Deontay Wilder'ın da tekrardan geri geleceğine inanıyorum. Çünkü o potansiyel bunlarda var dedi arkadaşlar. Dolayısıyla e, ben de bu önemli isimlere katılıyorum. Kesinlikle e, Tyson Fury bir kere zihinsel olaraktan e, çok daha güçlü. Düşünün arkadaşlar, yani Thor'un çekicini yedim, tekrardan kalktım. Şimdi Anthony Joshua'da da mesela Andy Ruiz'le yaşamış olduğu son bir facia var biliyorsunuz. Anthony Joshua'da da o mutlaka bilinç altında bir yerlerde o vardır. Her ne kadar e, rövanş maçında e, çenesini saklasa da, kafasını saklasa da, hani bizim e, Türkiye'de yapılan yorumlar gibi kaçarak dövüşmüş olsa da Anthony Joshua'da bu düşünce kolay kolay gitmeyecektir arkadaşlar. Yorumlar sizin. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Tekrardan esen kalın diyorum.